Bugün Tofaş arabasında fren ayarı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Çok kolay aslında, kendiniz bile evde yapabilirsiniz. Şurada ayar cırcırı var. Yani bunu tek tek 2 diş 3 diş kampananın boşluğuna göre dolduracaksınız. Çok sıkmaya gerek yok. Biraz gevşek olsa da olur yani. Yani herkes kendi Tofaş arabası olan çoğu kişi kolay yine evde de yapabilir bu fren ayarını. Herkeste kirko vardır zaten kaldırıp lastik çekmeye. Diğerlerimiz oldu ayarı. Zaten şurada cırcır var. Her tık dişte kampanayı takıp çevirip bakacağım. İşte bir diş burada doldurduğumuz için sıktı. Bir diş ayarını düşüreceksin. İşaretleyip düşürdükten sonra işe devam. Yayında gördüm. Değer vermez oldu. Bu kadar.